Evet gençler, 11. sınıflara yönelik hazırladığımız birinci testimizin birinci sorusuyla başlıyoruz. 4s orbitalindeki elektron için yargılanan hangileri doğru olamaz? 4s'in 4'ü baş kuantum sayısıdır. Burada n eşittir 4 deyince bu 4'ü kastetmiş oluyor. Bu doğru oldu. L1'dir. S'nin L demek 0 demektir. Burada L1 deyince bu yanlış oldu. L'si 0 olan bir şeyin ML'si de 0 oluyordu. Buraya 0 dediği için doğru oldu. Cevabımız yalnız 2 oldu. Bohr atom modeli ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bohr'un atom modelini 9. sınıfta anlatıp 11. sınıfın girişinde hatırlatma anlamında biraz bahsedilir. Burada da bir hatırlatma sorusu olarak düşünüyorum bunu. Bohr'un atom modelinin eksiklikleri vardı. Neydi eksikliği? 1. Bohr yaptığı çalışmaların hepsini hidrojenle yapmıştır. Dolayısıyla sadece bir elektronlu tanecikler için doğru sonuçlar vermektedir. İkincisi, Bohr'un atom modelinde yörünge diye bir kavram var. Orbital diye bir kavram yok. En büyük hataları bunlardı. Şimdi burada hangileri doğrudur diyor. Bohr için doğru diyoruz tabi. Çok elektronlu taneciklerin spektrumlarını açıklayamamıştır. Evet, sadece hidrojenle uğraşmış. Çok elektronlar yok onda. Enerjisi yüksek olan katmandan temel haldeki katmana geçen elektronun aradaki farkı enerji olarak yayacağını söylemişti ki buna emisyon diyorduk hatta. Doğru demiş. Çekirdeğe yakın olan katmanın enerjisi daha yüksektir. Çekirdeğe yaklaştıkça Bohr'un olayı buydu. Enerjisi düşük olur. Birinci, ikinci katman diyelim. Birinci katmanı E1, ikinci katmanı E2 dersek birinci katmanın enerjisi ikinci katmandan daha düşüktür. Diyor ki çekirdeğe yakın olan katmanın enerjisi en yüksektir dediği zaman bu yanlış oldu. Doğruyu arıyorduk. Cevabımız 1 ve 2. Cevap Ceyhan. Sonraki sorumuz. Yukarıdaki tabloda kuantum sayıları X, Y, Z sırasıyla aşağıdakilerden hangisini doğru verilmiştir? Şimdi baş kuantum sayısı 1. Ya 1 ile başlayan bir tek S var. 1S. 1P ya da 1D yok. 1S. Dolayısıyla 1 ile başlayan bir şey S'dir. S'nin açısal momentum kuantum sayısı yani L'si şu L, bu da ML'dir arkadaşlar. L'si mecburen 0'dır. Yani şuraya 1, 0 yazmam lazım. L'si 0 olanın ML'si de 0'dır. Şuraya da 0 yazacağım. Şurada 1 demiş. 1 demek P demek. P için ML'ler bu. İkinci sıra için herhangi bir şey sorulmamış. Üçüncü sırada eksi 2 ile artı 2 arasında değişen bir şey. 2'dir. Yani L'si 2 olanın ML'si eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'dir. Bunun eksisiyle artısı arasında değişen bir şeydi. Dolayısıyla Y dediğimiz 2'dir. Yani o da eşittir D orbitaline karşılık geliyor diyelim. Şimdi X, Y, Z sırasıyla X'e ne dedik? 0 dedik. Y'ye ne dedik? 2 dedik. Z'ye ne dedik? 0 dedik. 0, 2, 0. Cevap Denizli.
Sonraki sorumuzda yine Bohr'un atom modelinde KLM demiş. Bu K birinci, L ikinci, M üçüncü, N dördüncü katmandan bahsedilir. Yani harf ve sayı ikisi de kullanılır. Bohr'un atom modeline göre hangileri doğru olamaz? Olamaz sorulmuş. Dikkat edeceğiz. K, L, M, N katmanların enerjileri birbirine eşittir. Az önce bahsettik. Çekirdeğe yaklaştıkça enerji azalır. Çekirdekten uzaklaştıkça enerji artar ama bunlar birbirine eşit olamaz arkadaşlar. Elektron önce K katmanına yerleşir. Doğru. Neden? Enerjisi düşük. Birinci katmanın enerjisi düşüktür. İkinci katmandan öyle gidiyor bu. En düşük olan birinci katmanı önce yerleşir. Çok doğru. L katmanında bulunan bir elektron N katmanına geçmek isterse L'den N'ye geçmek istediği zaman bu arkadaşa biraz enerji vermemiz lazım. Burada ne diyor? Aradaki fark kadar enerjiyi dışarı verir diyor. Hayır. Bunun mevzusu şöyleydi. Bir katmandan diğer katmana geçecekse sen buna biraz enerji vereceksin. Enerji alan elektron hop diye yukarı çıkacak ve buna absorpsiyon demiştik. Daha sonra oradaki elektron rahat duramaz, geri döner. Geri dönerken aldığı enerjiyi ışık olarak yayar demiştik. Bak, elektron geri dönerken ışık enerjiyi yayar. Dışarı verir dediği yayma mevzusu hayır. Yukarı çıkarken alır, aşağı inerken verir. Bu yanlış oldu. Hangisi olamaz demişti. Cevabımız 1 ve 3 Edirne oldu. Sonraki sorumuz yine kuantum sayılarıyla ilgili. Bir takım yerlere boş bırakmış, oralara ne geleceği soruyor. L 0 ise bu S orbitaldir. Buraya S demiş. S'nin ML'si de 0'dır. Doğru. 1 ise bu P'dir. P eksi 1 0 1 şeklinde geçiyor. Doğru. N eşittir 3. Buraya da P dersek buraya da 3P dememiz gerekiyor. Burada da yine burayı sormuş. 3 L eşittir 2 demek D demektir. 3D yazacağız buraya da. 3D. Ne oldu? 0, 3P, 3D. Cevap A olarak karşımıza geliyor. Sonraki sorumuz. Yukarıda verilen serilerden kaç tanesinin gerçekleşmesi mümkün değildir? P dediğimiz anda L'sinin 1 olması gerekiyor. Buraya 2 yazmış. Yanlış olmuş o zaman. D dediği anda buraya 2 yazması lazım. 2 yazmış. Doğru oldu o zaman. Burası 1'si burası artı 1 eksi 1 olur. Burası 2 ise burası eksi 2 eksi 1 0 1 2 olur. Yani ML'leri de doğru oldu. Buna da bir artı atalım. Burası S. Burası 0 olacak. Evet, 0 oldu. Ondan sonra burası 0 ise burası da 0 olacak. Yok, burası 0 olmadı. Burada hata yapıldı. P ise burası 1 olacak. Burası 1 ise burası eksi 1 0 1 olabilir. Evet, gayet mümkün bir şey oldu. S burası 0 olacak. Burası 0 ise burası da 0 olacak. Şurada da demiştik burası 0 ise burası 0 olacak. Aynı mevzu. O zaman bu da doğru oldu. Dedi ki hangisinin gerçekleşmesi mümkün? Pardon, kaç tanesinin? Birinci ve üçüncü, yani toplam iki tanesinin gerçekleşmesi mümkün görünmüyor arkadaşlar.
Sonraki sorumuz. Yukarıdaki kuantum sayılarından hangilerinin değeri eksi olabilir? N 1 ile 7 arası değişiyor. Eksi bir şey yok. L S ise 0'dır. P ise 1'dir. D ise 2'dir. F ise 3'tür. Gene eksi yok. ML'ye geldiğimiz zaman buraya bağlı. Bu 0 ise bu da 0. Bu 1 ise bu eksi 1 0 1 diye gidiyor. Bu eksi 2 eksi 1 0 1 diye gidiyor. Bu eksi 3 eksi 2 eksi 1. Sonuç olarak eksi var mı? Var. ML'de eksi mevcut. Son olarak spin kuantum sayısı diye bir şeyimiz vardı. Spin kuantum sayısı için iki seçenek var. Biri artı 1 bölü 2, diğeri eksi 1 bölü 2. Sonuç olarak eksi var mı? Var. Soru neydi? Hangilerinde eksi vardır? Manyetik kuantum sayısıyla spin kuantum sayısı. Spin ve manyetik diğerlerinde yok. Cevabımız 1 ve 2 oluyor. Sonraki sorumuz. Yukarıdaki kuantum sayılarının belirlediği özelliklerden hangileri doğrudur? Baş kuantum sayısı, baş kuantum sayısını katman sayısı gibi düşünebilirsiniz. Baş kuantum sayısı 1 ise birinci katman, 2 ise ikinci katman, 3 ise üçüncü katman ama katman sayısı arttıkça yarıçap artar, atom büyüklüğü de artar. Baş kuantum sayısı büyüklüğü ilgilendiren bir şeymiş, olur. Açısal momentum kuantum sayısı bu biraz orbitalin cinsi, şeklini falan ilgilendiriyor. Sayısına bulaşmıyor. Bu olmadı. Manyetik kuantum sayısı, manyetik kuantum sayısı orbital sayısı ile ilgilidir. Az önce dedik ya P ise eksi 1, 0, 1'dir. 3 tane işte diyoruz. Manyetik kuantum sayısı orbital sayısını belirler. Şunu aşağı çekse doğru olacakmış ama yanlış yerde duruyor. Hangileri doğrudurun cevabı yalnızca bir doğrudur. Diğer ikisi yanlıştır. Sonraki sorumuz. Yukarıdaki tabloda gösterilen X, Y, Z ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yine baş kuantum sayısı 1 ise 1 ile başlayan S'den başka bir şeyimiz yok. S bu şurası L alt kabukları gösteren harfler. Bu da bunun harfleri olmuş. Bu 0 ise bu S olur. Bu P ise bu 1 olur. Bu D ise bu 2 olur. Ne oldu şimdi bu? Listeyi sormamış. Her biriyle ilgili cümleler kurmuş. Z her katmanda bulunur. Z dediğimiz S'ydi. S her katmanda bulunur ve 1s enerjisi en düşük olan orbitaldir. Doğru. X 1'dir. X'in yanına 1 yazdım. Doğru. Enerjisi en düşük olan A'da da aynı cümleyi kullanmıştı. Doğru. Y değeri 2'dir. Y'nin yanına 2 yazdım. O da doğru. Z S'ydi. Eş enerjili 3 orbital. Ya 3 orbital demek P demektir. P'de 3 orbital var. Eksi 1, 0, 1. Z neydi? S. S'de 1 orbital var. O da 0. 3 tane yok. Bir tane var. Cevap Edirne.
Sonraki sorumuz 3S, 3D, 3P orbitalleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yani baş kuantum sayısı en büyük olan yanındaki şu 2, 3, 4'ler baş kuantum sayısı en büyük 4 var. 3D demiş. Yanlış oldu. Doğru arıyoruz. Açısal momentum kuantum sayısı 0 olan, yani 0 S demektir. Yani P'ye 0 dersek ayıp olur. Yanlış oldu. En fazla manyetik kuantum sayısı alabilen 3D'dir. S'de 1, D'de 5, P'de 3 var. Vallahi cevap Denizli yani. Cevap değil. 3D'nin D'si cevap C oldu. Açısal momentum kuantum sayısı 1 olan 2S'dir. Ya S 0 dedik. 1 P yazman lazım buraya. Olmadı. Manyetik kuantum sayısı 2 olan, manyetik kuantum sayısı 2 demek eksi 2 ise D'dir. Çünkü D'nin L'si 2'dir. ML'si eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'dir. Yani eksi 2'nin P'de işi yok. P'de ne var? L'si 1'dir. ML'si eksi 1, 0, 1'dir. Bakın ortada eksi 2 diye bir şey yok. Bu da yanlış oldu ki sorumuz hangisi doğru ve cevabı C olarak bulmuştuk. Bir X atom için aşağıdaki bilgiler veriyor. S orbitallerinde 6 elektron var. 1 S 2 2 S 2 2 P 6 3 S 2 dedik mi 6 yaptı. 2 4 6. Sonra elektron dağılımı P ile sonlanır. 3S'ten sonra 3P geliyor. Tamam. P ile bitecek. Değerlik elektron sayısı 4'tür. Buna dikkat edin. Şuraya 4'ü yazdınız mı yanlış olur. Çünkü baş kuantum sayısı 3 olan 2 orbitalimiz var. Değerlik orbitaller en büyük baş kuantum sayılarındaki toplamdır. Şuna x dersem 2 artı x eşittir 4 dememiz icap ediyor. Buradan x eşittir 2 çıkar. Şuraya 2 yazarsak 3p2 ile biten bir dağılım arıyoruz. 3p2 işte burada bulduk. Cevabımız Denizli oluyor. Neydi? Değerlik elektron mevzusuna aman dikkat edin. Testimiz burada bitti. Diğer testlerde buluşmak üzere.